İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Türkiye mobilya üretiminde gerek kalitesiyle gerek de tasarım farklarıyla ön planda. En çok tercih edilense klasik mobilyalar. Klasik mobilyalarla ilgili merak edilenleri mobilya üreticisi, iş insanı Gafur Yılmaz'la konuşuyoruz.
Klasik mobilya lüksün, zenginliğin, asaletin, zerafetin temsilcisidir. Klasik mobilyanın bütün dünyada tarzı farklıdır. Kapladığı alan farklıdır. O genelde zengine hitap eder, krala hitap eder.
Peki klasik mobilyanın üretiminde diğer mobilyalara nazaran bir farklılık var mı?
Var efendim. Klasik mobilya ayrı bir şey. Ham maddesinden cilasına kadar, döşemesine kadar, kumaşına kadar her şey özeldir. Her şey o modele uygun olarak müşterinin istediğine göre üretiliyor. Yani böyle fabrikasyon bir üründe olduğu gibi standart olarak yüz binlerce takım yapamazsınız. Klasik mobilya özeldir. Krallara hitap eder. Biz ona göre kral ne isterse onu yaparız. Onu yaparken de kral her şeyi bilir. Dolayısıyla kralın eğer mobilyasını değiştirecekseniz ona daha iyi bir şey yapmanız lazım. Biz de daha iyi şeyler yapıyoruz Türk mobilyacısı olarak.
Pandemi sonrası Amerika, Avrupa ve Kanada'dan Türk mobilyalarına olan talep arttı.
Pandemiyle beraber bütün dünyadaki üretimler geriye düştü. Onlar geriye düştüğü zaman burada dünyada siyasi olarak da bazı ülkeler birbirini kısıtlayınca Türk mobilyacının önü çok açıldı. Yani bugün daha önce zor mal gönderdiğimiz Amerika'ya, Kanada'ya, Avrupa'ya artık onlar bizden mobilya almak için bizim yolumuzu açıyorlar. Bize kolaylıklar sağlıyorlar. Bizim de bu kolaylıklar sağlarken biz de bunu fırsata çevirdik. Daha iyi ürettik, daha güzel ürettik. Termini kısa tuttuk, fiyatı uygun tuttuk ve kendimize yol açtık. Yani Türk mobilyasının önü çok açık.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.